İyi akşamlar, 60 dakikaya hoş geldiniz. Her perşembe olduğu gibi 60 dakikanın ilk konuğu Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Hoş geldin, iyi akşamlar.
Merhabalar, hoş bulduk Zeynep. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim. Borsa İstanbul tarafıyla başlayalım istiyorum. Çünkü Borsa İstanbul 9000'in üzerindeki yolculuğunu devam ettiriyor bir süredir, 12-13 gündür. Bir ufak geri çekilme gördük enflasyon verisi, Amerika'dan gelen enflasyon verisi sonrası, ama orada da ertesi gün toparlanma geldi ve bugün de yine 9000'in üzerinde 9242 puanda bir kapanışı takip ettik. Şimdi bu noktada borsa yatırımcısı neye dikkat etsin? Yani karlı oturmaya devam etmek için ne yapmalı?
Ya öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Yani bu geçen yaşadığımız çok kısa vadeli düzeltme de dahil olmak üzere gün içi zaman zaman kar satışları geliyor. Burada yani aşağı doğru bir trend oluşturabilecek kadar o satışların devam gelip gelmeyeceği gözlemleniyor zaman zaman. Yani piyasada biz o para girişi para çıkışı olarak baktığımız denklem içerisinde. Ama her seferinde aşağı yukarı 7200'den buralara geldiğimiz, hatta 8500'leri geçtikten sonra daha da netleşen bir durum var. O da bu satışların bir şekilde gün içerisinde karşılandığı ve özellikle o karşılanma sonrasında da trendin devam etmesi adına bir önceki günden daha yukarıda kapanışların geldiğini görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, söylediğin gibi Amerikan enflasyon verisi bizim yine seans sonuna doğru, yani 4.30 sonrası baktığımızda 1,5 saatlik bir zaman dilimi içinde biraz da yurt dışında bir havanın bozulmasıyla gerçekleşti. Orada da aslında 8950, 9050 gibi hem aşağı doğru devam etmesi adına bir kapanış 8950'nin altında bir ikinci gün görmemiz gerekiyordu. Bu gerçekleşmedi. Hem de aynı günün tersinde diyelim, yani bir gün sonrası çarşamba günü dün 9050 seviyesi üzerinde bir kapanış gelince, ki bu da yine seans sonu alımlarla oldu. Dolayısıyla bugünkü harekette de artık bir önceki zirvesi olan 9250'ye yakın yerleri test ettik. Yani ilk direnç noktamız burası gözüküyor. Ama bu gibi ufak düzeltmeler sonrası trend devam ediyorsa demek ki daha yukarıda da bir seviyeye doğru borsanın gideceği anlaşılıyor. Çünkü oradaki satışlar karşılandıktan sonra alıcılarla birlikte daha da güçlenen bir trend var. Dolayısıyla şimdi önümüzde 9500 seviyesine bakacağız. Yatırımcılar açısından aslında endekste de kendi hisseleri içinde her yükseliş trendinde olduğu gibi bir kırmızı çizgi olması gerekiyor.
Yani bu aslına bakarsanız işte endeks için 8950 idi bence çok kısa vadeli ve aşağı doğru böyle seviyeler kırıldığında gelebilecek marjlar düşünülmeli. İşte orada 8700-750 aralığı vardı. Bu gerçekleşmedi. Şimdi hisseleri içinde, endeks içinde böyle kırmızı çizgilerin bir veya iki gün işte altında diyelim bir kapanışı olduğunda ve sonrası devam edip etmeyeceğini görmeleri ve bunu analiz etmeleri gerekiyor. Eğer hisse senetlerinde çok kısa vadede sert yükselişler olmuş ve iyi karlar oluşmuşsa burada belli yorgunluklar oluşması durumunda hisselerin teknik göstergelerinde burada da hisse değişimleri düşünülebilir. Çünkü bugün itibariyle baktığımda aslında Aralık ayında çekilmiş olan bir ara yeni halka arzlarda da bu vardı. Birçok hisse senedinin de artık dipten toparlanma eğilimine girdiğini görüyoruz. Yani ucuz hisse senedi veya düşük kalmış hisse senedi, yükseliş trendinde bu çok olur. Arama durumuna geçmiş durumda yatırımcılar ve dolayısıyla o paranın gücüyle de bu hisse senetlerinde de yükselişler oluyor. Dolayısıyla o teknik güçlenmeleri de yakından takip etmek gerekiyor. Temel tarafta zaten hep söylediğimiz yani finansal tablolar, işte şirket değerlemeleri, şirketin önümüzdeki dönem beklentileri vesaire bunlar önemli. Ama bir ufak notta şuna eklemek gerekiyor. Enflasyon muhasebesi nedeniyle bazı şirketlerin finansal tablo açıklama tarihleri uzayacak anladığımız kadarıyla. Hatta 3 aylık bilançolarla da çok yakın açıklamalar gelecek. Ama aynı dönem, yani bu içinde bulunduğumuz dönem yavaş yavaş genel kurulların, temettü ödemelerinin, işte belki sermaye artışlarının veya yeni projelerin, birleşmelerin, o genel kurulda alacak kararların öne çıktığı bir döneme doğru gidiyoruz. Yani Mart, Nisan, Mayıs ayları. Dolayısıyla burada bu yöndeki hisse senedi beklentisi olanlar eğer daha önceki yılları iyi takip ediyorlarsa temettü verimliliği açısından işte fiyat kazanç oranlarını da değerlendirerek bu temel taraftaki beklentileri de artık analizleri içerisinde dahil ederek bir borsa yükselişinde biraz daha bakiyelerini arttırmaya çalışmaları daha mantıklı geliyor bana.
Şimdi peki özellikle bu sıkılaşma sürecinin devam edeceği, hatta seçimden sonra daha da sıkılaşmasının beklendiği bir ortamda, dolayısıyla hem ekonominin, talebin ve üretimin yavaşlamasının hedeflendiği ki kısmen işaretlerinin de görüldüğü bir süreçteysek, sanayi tarafta özellikle yılın devamını nasıl beklersin?
Şimdi çok enteresan tabii bu mesela kredilerde biz mevduat faizinde de böyle bir aylık 3-4 haftalık bir geri çekilme gördük. Ama tekrardan burada belli yükselişler olduğunu görüyoruz. Bu piyasalar için de tabii yatırım iştahının hatta talebin, yani daha doğrusu harcama tarafında azalma ihtimalini bir arada getiriyor. Önümüzdeki dönem ki haftaya Merkez Bankası toplantısı da var. Burada faiz değişiklikleri olmadan piyasadaki likiditenin dengelenmesi noktasında bazı adımlar atılmaya devam edilecek.
Hı hı.
Evet, bu piyasadaki para miktarını da azaltır, talebi de kısma yönünde bazı sonuçta sonuçlar doğurabilir. Ama hani baktığımızda belki bunu ihracat bacağıyla biraz daha sanayi tarafındaki şirketler destekleyebilir. Ama yani borsanın tüm enerjisi biraz da bizim ekonomik programın bize sağlayabileceği diğer ekonomik değişkenler üzerine kurulu. Yani bu işte evet büyümenin, faizin yüksek olduğu büyümenin biraz daha sıkılabileceği bir ortam belki sanayi şirketleri için de çok böyle iyi bir dönem gibi gözükmüyor. Ama bunun belli bir dönem olacağı algısı var şu anda. İşte özellikle yaz aylarına kadar ki orada enflasyon düşüşü belki burada önünü açabilir tekrar sanayi tarafının. Bir de iç talepte bir azalma yok. Yani enflasyon raporunda da gördük ya da istenildiği kadar bir daralma gözlemlenmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hala bir talep güçlü seyrediyor. Ve Mart'ın 8'inde Fitch değerlemesi var Türkiye'nin. Yerel seçimler sonrası oluşabilecek bir iyimserlik ve yabancı girişi sürmesi olabilir. Dolayısıyla bütün bunlar aslında o negatif olabilecek yüksek faiz ve biraz da talep kısıcı önlemlerinde şimdilik önüne geçmiş gibi duruyor. Aynı zamanda tabii sanayi içinde çok ayrışma da var. Yani dediğim gibi iç pazara çalışan veya belli spesifik ürünleri ihraç eden, daha çok ihracata dayalı, dolar bazlı işler yapan kurumlar da var. Bunlar çok etkilenmiyor bu iç talebin olası daralmasından veya
Onlar için de Avrupa'daki görünüm etkili olur mu? Özellikle bu son gelen verilere de baktığımızda ABD büyümesini revize etti. Almanya bekleniyor haftaya. Kusura bakma araya girdim ama tam yeri gelmişken kaçırmayayım dedim.
iyi yaptın. Şimdi orada da şöyle, hep bunu konuşuyoruz. İşte Avrupa bizim en büyük partnerimiz ihracat noktasında. İki çeyrek bir teknik resesyon yaşadılar. Son büyüme rakamları yani nötr artık, belki yani sıfır düzeyinde. Ama yani bizim iş yapma şeklimizde bunların finansal tablolar üzerinde hani baktığımızda otomotiv tarafı da dahil olmak üzere hani en güçlü ihracat kolumuz orası gözüküyor. Bunun yedek parçaları da dahil olmak üzere. Sanki biz o tarafta çok böyle vazgeçilebilir bir ülke konumunda değiliz gibi. Burada rakamlar mesela içeride sanayi üretim belki 4-5 aydır biraz böyle yatay seyrediyor, çok güçlü gözükmüyor.
Hı hı.
Ama hani ihracat tarafında kar marjına yansıma, işte döviz girdisi sağlama açısından şimdi o başlığı çok böyle piyasaları etkiliyor. Borsayı yükselişinin önüne geçebilir sanayi tarafında demek mevcut gerçekleşmeler içerisinde çok bana yani doğru bir mantık gibi gelmiyor. Evet, doğrudur. Bu etkilemesi gerekiyor. Bizim içerideki yüksek faiz de etkilemesi gerekiyor. Ama şu an borsada öyle bir trend var ki sonuç itibariyle sadece burada fiyat hareketlerinden de yatırımcıların yararlanmaya çalıştığı, zaman zaman ayrışmalar oluyor tabii hisseler içerisinde. Belki bu etkilerin de orada farklılaşmasını görüyoruz. Ama hani açık konuşmak gerekirse çok şu an için bu başlıklar borsada bir karşılık bulmadığını düşünüyorum ben. Çok ya da çok az karşılık bulduğunu düşünüyorum.
Peki az önce likiditenin dengelenmesi tarafına da bir kısa değindin. Orayı ben biraz daha açayım. Yani daha doğrusu şöyle. Yani şu ana kadar zorunlu karşılıklar ve depo ihaleleriyle atılan adımları gördük. Bu tarafta başka hangi hamleleri beklersin?
Bir kere tahmin ediyorum mümkün olduğu kadar bankalar içindeki geçmiş dönem yapılan uygulamalar, yani dövizden TL'ye geçişi teşvik edici hamlelere devam edilecek. Burada oluşabilecek eğer bir şey varsa likitte fazlalığı, bence hani bu ihalelerin miktarı arttırılabilir. Zorunlu karşılıklar üzerindeki oranlarda değişikliğe gidilebilir. Şu ana kadar bunun haricinde de çok fazla yani BDDK içinde, Merkez Bankası içinde çok fazla alternatif olmadı gibi gözüküyor. Dolayısıyla benzer bir süreç devam edecektir. Eğer döviz girdisi çok artarsa, yani bir döviz likiditesi oluşma durumu olursa içeride, bunda Merkez Bankası rezerv artışı olarak biraz piyasadan çekerek zaman zaman, zaman zaman da mesela bu son 3-4 haftadır görüyoruz. O rezervlerdeki erimeyi tahmin ediyorum. Çok söylemler içerisinde yok ama yine kur dengelenmesi için kullanıyorlar. O açıdan ben şeyi görüyorum, yani mevcut kullanılan sistemlerde bazı genişlemeler olabilir. Bunlarla likitte kısıntısı olabilir. Son dönemde biraz bu talep tarafında kredi kartı harcamaları üzerinde taksitlendirmede bir kısıtlama olabilir mi gibi bir görüş hakimdi. Çok olmadı. Yani gerçekleşmedi bu görüş ama yerel seçimler sonrasında belki bu talep tarafını azaltma noktasında da belki o tarafın biraz daha hani alışveriş tarafında, perakende tarafında kısıtlayıcı hamleleri gelir. Merkez Bankası zaten enflasyon raporu içinde de soru cevap kısmında belirtti. Bu bol likiditenin biraz kur korumalı mevduattan yılbaşı veya yeni yıldaki Tarih, yani o mevduat tarihinin sonuna gelmesi ve orada çok yoğun bir dönüşün olması kaynaklı olduğunu söyledi. Hani bundan sonraki süreçte belki kademeli bir çözülme devam ederse o kadar fazla bir likitte bolluğu da en azından o taraftan gelen olmayabilir. Dolayısıyla bu yöntemleri kullanarak devam edeceğiz gibi gözüküyor şimdilik.
Son olarak bir Amerika tarafını da sormak isterim. Şimdi bu son enflasyon verisi sonrası orada özellikle 10 yıllıklarda ciddi bir yukarı doğru seyri takip ettik. 4.31'in üzerine gitti. Bugün perakende verileri sonrası perakende satışlarının beklentilerin üzerinde gerilemesi sonrası bir parça geriye çekildi. Orası 4.24'lere kadar gelmiş durumda. Tabii burada şu konuşuluyor şu an. Bundan sonra yani Fed veri odaklı gideceğize her seferinde vurguluyor. Veriler bir tur daha yani ne diyelim bozucu etkiye sahip olarak gelirse, yani tarım dışı istihdamı takip ettik, enflasyonu takip ettik, PCE verisini takip edeceğiz. Orada da beklenenin dışında bir sonuç gelirse bundan sonra neyi konuşuyor oluruz ve bunun özellikle bu gelişmekte olan ülkelere, bizim gibi ülkelere fon akışı açısından nasıl bir etkisi olmasını beklersin?
Şimdi öncelikle ben bir iki demeyeyim de iki toplantıda en azından 8'in 3'ünü tamamlamış olacak FED. Yani geri kalan 5 toplantı kritik olabilir. İki toplantıda bir faiz indirimi gelmeyeceğini düşünüyorum. Ama bunlar açıklanan verilerde tabii istihdam önemli. Orada çok güçlü bir seyir var.
Hı hı.
Belki söylediğin gibi kişisel tüketim harcamaları bir gösterge niteliğinde, en son yanlış hatırlamıyorsam 2.9'lardaydı.
Hı hı.
Yani orada da enflasyon gibi bir katılaşma oluyor mu ona bakacaklardır. Ama özellikle Aralık enflasyonu hani 3.4'lerde kalması manşette veya yıllıkta diyelim önemliydi. Ama o biraz kabul edilebilir gözüküyordu. Çünkü yıl sonu talep kaynaklı olabileceği konuşuluyordu. Ocak enflasyonunun manşet tarafta tabii biraz yüksek kalması ama özellikle çekirdek tarafta o katılaşmanın görünmesi bence moralleri bozdu.
Hı hı.
Fakat detaylarına baktığımızda önümüzdeki aylarda o çekirdek enflasyondaki katılaşmanın ya da yüksek seyrin kırılganlık gösterebileceğini, yani Ocak ayı özelinin dışında baktığımızda görüyoruz. Tabii piyasa belki bu kadar detaylı bir analiz yapmadığı için sadece rakamlar üzerinden böyle bir reaksiyon göstermiş olabilir. Yani yine de iki toplantı ben faiz değişmeyeceğini düşünüyorum ama enflasyonda bir aşağı yönlü hareketi biz Şubat sonrası göreceğimizi tahmin ediyorum. Dolayısıyla bir süre daha Fed'in bu faizlerle devam ettikten sonra yaz ayları veya yaz aylarından hemen sonra, yani son 3-4 toplantıda faiz indirimine başlama durumu olabilir. Bunun aksi olması İşte navlun fiyatları gibi, petrol fiyatları gibi veya bir jeopolitik riskin etkisinden bu konuştuğumuz senaryonun gerçekleşmemesi üzerine olur. O zaman tabii piyasanın morali bozulacaktır ama ben şu an için öyle çok fazla bir risk gördüğünü enflasyon tarafında veya güçlü ekonomik gösterge tarafında piyasanın görmüyorum. Belli bir fiyat işte dolarda ve tahvilde gerçekleşti. Önümüzdeki aylarda bunun tersi yönünde gelecek veriler bence Fed'i biraz daha yavaş yavaş, yani çok sert olmamakla birlikte o faiz indirimlerine doğru götürecek ama biraz daha beklememiz gerekiyor.
Peki fon akımı tarafında beklentin nedir? O zaman orada da daha telaşa gerek yok mu? Çünkü genel olarak beklenti bu sene gelişmekte olan ülkelerin lehine olabilecek şekilde, yani pek çok yorumda bu var. Bu özellikle güçlü dolar temasında da bir U dönüşü olacağı ve bu tarafa bir akış olabileceği şeklinde.
Ben o tabii sorunun o bölümünü <laughs> unuttum, iyi oldu hatırlattın.
Ben uzun sordum. <laughs>
Ama aklımda da cevaba başlarken şunu söylemek gerekiyordu. Özellikle yılın ikinci yarısında ya da düşünüyordum söylemeyi. Bu konuştuğumuz senaryolar içerisinde öyle ya da böyle paranın maliyetinin düşeceği bir dönem var. Özellikle majör ülkelerin ekonomileri veya oraya park eden paranın da alternatifler araması söz konusu olacak. Dolayısıyla gelişmekte olan ülkeler için aslında yılın sonuna doğru ya da ikinci yarısı çok daha iyi bir senaryo. Ama daha öncesinde olursa bu faiz indirimi beklentisi oluşmaya yönelik, çünkü hemen faiz indirimi olduğunda karar değiştirmeyecektir fonlar. Türkiye veya benzeri ülkeler için bu daha iyi bir senaryo. Yalnız maliyetlenme açısından değil, sermayenin de bu ülkelerden farklı ülkelere doğru yönelmesi açısından. Yani eğer tabii Türkiye üzerinde konuşursak, biz üstümüze düşeni yaparsak bu fon akışından da pozitif nemalanma şansımız olabilir. Çünkü ister istemez dünya genelinde böyle bir gelişmekte olan ülkelere ilgi artacağını düşünüyorum. O açıdan o rüzgarı da arkamıza alabiliriz. Dolayısıyla belki 1-2 aylık daha bir şey olabilir. Hani bir deneme, bakma, ne oluyoru izleme piyasada. Ama özellikle yaz aylarından sonra bu para akışı gelişmekte olan ülkeler lehine gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Çok çok teşekkürler Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı, bana eşlik ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.